Pınar'ın Evliliğinin Hesabını Sordu adlı Arka Sokaklar özel klibinde, duygusal gerilim en yüksek noktasına ulaşıyor. Pınar, evliliğiyle ilgili yıllardır içinde biriken duyguları ve kırgınlıkları açıkça dile getiriyor. Bu sahne, sadece bir evlilik tartışması değil, aynı zamanda sevgi, sadakat ve bireysel özgürlük arasında sıkışmış bir kadının iç hesaplaşmasını yansıtıyor. Pınar'ın karşısındaki kişiye yönelttiği sorular hem öfke hem de kırgınlıkla dolu. Sesi zaman zaman titrerken, bakışları izleyiciye derin bir içsel acıyı hissettiriyor. Kamera açıları ve yakın plan çekimler, karakterin yüzündeki ifade değişimlerini vurgulayarak sahnenin dramatik etkisini artırıyor. Bu da arka sokakların klasik tarzını, yani duygusal gerçeklik ile ahlaki çatışmanın birleşimini yeniden hatırlatıyor. Sahne, bireysel bir hesaplaşma gibi görünse de, aslında güven, sadakat ve sorumluluk kavramlarını da sorguluyor. Pınar'ın sorusu yalnızca kendi evliliğine değil, aynı zamanda sevgi uğruna verilen kararların sonuçlarına da yönelik. Klibin sonunda izleyici, dürüstlük ve affetmenin gerçekten geçmişin yaralarını iyileştirip iyileştiremeyeceğini düşünmeye bırakılıyor.